Suya güzel sözler söylersen kristalleri çiçek gibi açıyormuş. Kötü söz söylersen de canı sıkılıp çirkinleşiyormuş. Peki gerçekten su bizi dinliyor mu? Hafızası var mı? Yoksa bu sadece çok satan bir kitaptan ibaret bir şehir efsanesi mi? Bugün hem suya güzel sözler söyleyeceğiz, hem de bilim camiasına kulak vereceğiz. Hazırsanız suyun hafızasına birlikte dalalım. 2000'li yılların başında bir adam sahneye çıktı. Masaru Emoto. Kendisi bir bilim insanı mıydı? Pek sayılmaz. Ama suya yazdığı sevgi, barış, nefret gibi kelimelerle ilginç kristaller elde ettiğini iddia etti. Emoto'nun en meşhur deneyi şuydu. Suya sevgi dolu sözler söylendiğinde buz kristalleri harika, simetrik şekiller oluşturuyordu. Ama küfür, öfke gibi negatif sözler, hop kristaller dağılıyordu. İşin içine klasik müzik girince kristaller Vivaldi gibi açıyor, death metal çalınca ortalık karışıyordu. Emoto bu kristalleri fotoğrafladı. Kitap yaptı. Mesajlar veren su fikri internette çılgınca yayıldı. Hatta bir dönem pirince kötü söz söylemeyin akımı bile vardı. Ama bilim insanları bu deneylere şöyle bir baktı ve dedi ki, bir dakika, burada bir terslik var. Emoto'nun çalışmaları bilimsel kriterlerden geçemedi. Deneyler genellikle kör, yani objektif koşullarda yapılmamıştı. Fotoğraflar seçmeceydi, yani içlerinden sadece güzel görünenler yayımlanmıştı. İrlandalı biyokimyacı William Reville, Emoto'nun iddiaları için bilimsel gerçeklik taşıma ihtimali çok düşük dedi. Ünlü sihirbaz James Randi bile Emoto'ya meydan okudu. Gel bu deneyi bizim şartlarımızla yap, tutturursan sana 1 milyon dolar. Ama Emoto bu teklife hiç cevap vermedi. Başka bilim insanları da Emoto'nun deneylerini tekrar etti. Sonuç, kristaller bazen güzel çıkıyordu, bazen çirkin. Yani sözlerin etkisine dair tutarlı bir kanıt yoktu. Peki su gerçekten bir şeyleri hatırlayabilir mi? Kısa cevap, hayır. Uzun cevap, hayır. Bilime göre suyun molekülleri sürekli hareket eder. Hidrojen bağları anlık kurulur, anlık kopar. Yani hafıza gibi kalıcı bir yapı oluşturması neredeyse imkansız. Bu arada su hafızası kavramı sadece Emoto'ya ait değil. Homeopati gibi alternatif uygulamalarda da bu fikir var. Ama bu da başka bir videonun konusu. İsterseniz yorumlara yazın. Bir sonraki videoda onu konuşalım. Yani özetle suyun güzel sözleri duyduğuna dair elimizde ciddi bir bilimsel kanıt yok. Ama suyu yine de kırmayalım. Sonuçta %70'imiz o. Siz ne düşünüyorsunuz? Emoto bir dahi mi yoksa iyi pazarlanmış bir hikaye anlatıcısı mıydı? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Pirince sevgi dolu şeyler söylemeyi unutmayın. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama belki de işe yarıyordur, kim bilir. Görüşmek üzere.